Efendim dün gece yarısı otogaza 1 lira 76 kuruş zam geldi. Yarın açıklanacak ÖTV zam oranıyla birlikte 3 kalemde benzin, motorin ve otogazda fiyatlar yeniden güncellenecek. Peki sektör temsilcilerinin öngörüleri neler haberimizde?
Benzin, motorin, otogaz, akaryakıta bu kez üçü bir arada zam geliyor. Zammın adı ÖTV.
Her hafta, her ay alıştık zama.
Yapacak bir şey yok. Ne yapabiliriz?
Zamanlarda bunun için sıralara giriyorduk ama artık alışma durumundayız yani.
Döviz ve Brent petrol bazlı fiyat artışlarına şimdi de ÖTV eklendi. Yarın açıklanacak ÖTV zammıyla birlikte akaryakıtta fiyatlar yeniden güncellenecek.
Şu an depoyu kaça dolduruyorsunuz?
Evet, yazıyor şimdi gösterecek.
Şu an 1500'e ulaştı.
1518.
Akaryakıtta en son dün gece otogaza zam gelmişti. Litre fiyatı ortalama 1 lira 76 kuruş artmıştı. Bulunduğumuz akaryakıt istasyonunda otogazın litre fiyatı 21 lira 89 kuruşa yükseldi.
Ya işimiz çok zor işin açıkçası. Her şey çok zor, her şey pahalı. Hayat pahalı. Yani yapacak da bir şey yok.
ÖTV zamları açıklanana kadar rakamlar henüz belli değil. Ancak sektör temsilcilerinin verdiği bilgiye göre benzine 2 lira 30 kuruş civarı zam gelmesi öngörülüyor.
ÖTV zamdan haberim yoktu.
Ben emekliyim, 10 bin lira maaş alıyorum. 600 lirasını vereceğim şimdi, elim titriyor. Bundan da bir ay arabayı nasıl kullanacağım?
Motorin için beklenen zam miktarı ise 2 lira 10 kuruş.
Bulunduğumuz akaryakıt istasyonunda motorinin litre fiyatı 42 lira 53 kuruş. ÖTV bazlı zamla birlikte motorinin litre fiyatının 44 lira 60 kuruş seviyelerine çıkması öngörülüyor. Depo kaça doluyor?
Depo 1.600 falan. Trafiğin azalmasını umuyorum. Yani yapacak bir şey yok. Mecburuz, yollardayız. Trafik azalmıyor hiçbir şekilde.
Dün gece zamlanan otogaza ise 1 lira civarında da ÖTV nedeniyle zam gelmesi bekleniyor.
Biz bu işle uğraşıyoruz. Otobüsçüler nasıl motorini indirimli alıyor, ÖTV ödemiyorsa bizim de ödemememiz gerekiyor. 40 liraya mazotun litresini alıp 90 liraya yolculuk taşıyamam.
3 günde bir depo bitiyor. Bu benim ekmeğim. Toplu taşıma bu. 16 kişiyi götürüyorum.